Akademisyen, yazar ve Bilgi Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nin kurucu dekanı Profesör Doktor İhsan Bilgin'in 69 yaşında hayatını kaybettiği açıklandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mimarlık ve kent üzerine çalışan Profesör Bilgin'in hayatını kaybettiğini Metis Yayınları şu sözlerle duyurdu: yazarımız İhsan Bilgin'in vefat ettiğini üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Bilgi Üniversitesi de Bilgin'i şu sözlerle andı: Mimarlık Fakültemizin kurucu dekanı, değerli hocamız Profesör Doktor İhsan Bilgin'i kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Üniversitemize ve Santral İstanbul kampüsümüzün dönüşüm sürecine büyük emek veren, bilgiyi bilgi yapan değerlerin köklenmesinde önemli katkıları olan İhsan hocamızı hiçbir zaman unutmayacak, kendisini her zaman saygı, sevgi ve minnetle anacağız. Ailesine, öğrencilerine ve tüm sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.